Island'dayız. Yepyeni bir oyundayız. Yani Sihirbaz da giremedi, ben de giremedim. Oyun genel olarak şöyle. Biz daha giremedik. Adalarda doğuyorsunuz. Su geliyor. Suya düşerseniz ölüyorsunuz. Her adada bir felaket çıkıyor. Bazılarında şans eseri. Hani hortumla uçabiliyor. Yani hortum sizi başka bir yere atıyor. İzleyin şimdi. Başka bir adaya attı. X'te paraşüt, Z'de ayakkabı var. Buradan eşyalar alabiliyoruz. Bedava değil tabii ki. Görünmezlik.
Dostum benim 375 liram var. Ben 3 tane zıplama ayakkabısı alabilirim.
Evet. 375'i var. 3 tane alabilir bu ayakkabıdan. Kılıçla başkalarını öldüremiyor lan. Bu Robux'lu. Bu da Robux'lu. Işınlanma var. O da Robux'lu. Robux'suz olmayanlar sadece bu. Bir tane alayım. Yok. Hızı hiçbir şey yaramıyor bu arada. Burada taunt var. Sesler. Bakayım.
Dostum burada bizim heykelimiz de olacak.
Ha, burada şeyler var. Benim şeyde yazdığım var ya adminde. O var burada. Wardrobe'da şey şu altın. Report falan var. Her zamanki şeyler. Buradan da satın alabiliyoruz bu arada. Uçma ayakkabıları falan da var. Kazandığımızda şuraya heykelimizi dikecekler. Arkadaşlar Nameplay'ci bilir ki onun dansı bu. Yani ikinci de olsam, üçüncü de olsam, birinci de olsam bu dansı yapmak zorundayım. Arkadaşlar bir tane oyuna girme hakkımız var. Kullanın. Kullanayım hemen. Giremiyoruz. Öldüğümüzde girebiliyoruz. O zaman ben de ölürüm.
Öldüğünde de giremiyorsun. Ben daha önce denemiştim.
Nasıl ölüş şekli ya?
Robux'lu oyuna girmek. 10 Robux.
Hayır. İlk başta bedava. Yanlış biliyor sihirbaz. Yumurta açtım, ne oldu?
Ben de öyle biliyorum.
Bitmesini bekleyeceğiz. Bir şey mi alsam ya? Sonra alırım.
Dostum
Pigo bigo. Oyun başladı. Dragon. Selamünaleyküm. Sihirbaz.
efendim.
Olamaz. 300 kilo alım. Patates çıktı. Patlayan patates çıktı bana. Hey, al sana daha çok yakışıyor bu. Al.
Dostum bana hiçbir şey çıkmadı.
Hayır al al. Al ya patatesi al, ben istemiyorum. Ya zıplayan ayakkabı seçmiştim. Aa, çocuğa verdim. Koş. Dostum ben hack oldum galiba. Suya girdim ölmedim. Galiba son anda sular gitti. Sihirbaz merhaba.
Merhaba.
Patates çıkmaz mesela. Arkadaşlar oyunda şöyle bir şey var. Eğer nerede çıkarsa trambolin hemen oraya koşunuz. Tamam mı?
Dostum meyve ağacı da çıkabiliyor.
Evet. Biliyorum. Arkadaşlar bir de bilgisayarda oynayanlar burada 1 ya da 2 yapınca almıyorlar. Z ya da X ya da şunlara basmamız lazım. Patates çıktı yine. Ben kaçar. Orada patates çıktı. Patatese katlanmak istemiyorum. Aa! Aa şey çıktı. UFO çıktı.
Dostum ona ben bineceğim.
Aa! Ben de binemedim ki. Hayır. İyi de onun süresi bitecek şimdi. Onun süresi bitecek ki. Kafes çıktı. Aslında kafeste güvendim.
Dostum oradan hortum çıkabilir.
Biliyorum ama çıkmayacak. Çıksa da uçmayacak çünkü içinde sıkıştım ben bu. Hadi kafes kapan ya. Hortum çıksa zaten başka bir adaya atacak beni. Bakın çocuk girmeye çabalıyor. Çünkü kafeste güvende oluyorsunuz. Sadece hortum çıkabiliyor burada. O da zaten... Aa buz.
Zıplama, buz kırılır. Aa, biz çok şanslıyız. Bize meyve ağacı geldi.
Yok bu buz değilmiş, cammış.
Dostum biz çok şanslıyız.
Tamam. Koş. Bende paraşüt var bu arada. İstediğim yere gidebilirim. Arkadaşlar en ortada en çok adanın olduğu en ortada durmak en güzelidir. Aynı zamanda. Biz böyle taktikleri biliyoruz.
Dostum ada yanıyor.
Ada yanıyor. Bu ada yanıyor. Bu hiç seninki yanmıyor.
Evet.
Bakın şimdi ölmeyecekler. Onları adalara dağıttım. Bir tanesi şanssız öldü. Çok az ada kala eğer hortum çıkarsa zaten gidiyorsunuz. Ama çok varsa başka bir adaya atıyor. Ha.
Dostum senin yanına geldim.
Merhaba. Benim paraşütüm var yani bir şey çıksa ben giderim. Kaçırım yani.
Bende zıplayan ayakkabı var.
Yanlışlıkla kullandım ya. Hehehehe.
Dostum buraya trambolin gelsin.
Git bit bit git git. Aa, tek kerelik miydi ya? Kanka yanlışlıkla bastım zaten. Zıplayınca da çıktığını bilmiyordum. Bu arada şey yağıyor. Volkan patlıyor.
Dostum 2 tane volkan var.
Ne yapacağız? Ben bir şey alacağım. Böyle olmaz çünkü.
Onlar satılıyor muydu? Ben de alacağım.
2 tane satın aldım. Ay 2 tane ucuzmuş, 150.
Dostum öldüm.
Hepiniz öldünüz. Nasıl öldünüz? Ben markete bakıyordum. Volkan mı patladı sizin?
Evet.
Arkadaşlar Jurassic World'a geldik. Bakar mısınız? Çit var. Jurassic World çitleri. Şurası daha iyi. Jurassic World.
Dostum 4 tane uçan ayakkabı aldım.
Uçan ayakkabı zıplayandır.
Zıplayan bir tane var.
Aha! Çocuğun elinde patladı ya. Ula bitti sandım bir anda. Şimdi bitti. Portal. Piu. Abi portaldan zıpladığınızda hangi adaya atarsa size o kadar en iyi ada odur.
Dostum 2 kişi kaldı.
En az felaket çıkan. Dönen şey çıksın. Arkadaşlar ölmediğinizi bildiğiniz şey çıkarsa çok buz çıktı. Yan yan viraj.
Dostum sakın zıplama.
Bu kırılmıyor. Bunda kayıyoruz. Yan yan virajda. Yan yan virajda kopuyor. Hadi. Hiçbir şey çıkmaz lütfen. Arkadaşlar buzlu yerde kalsaydım daha şanslı olurdum. Oraya bir şey gelmeyeceğini biliyorum çünkü. Arkadaşlar eğer buz ya da cam gibi bir şey olursa orada bir şey olmayacağını bilin. UFO. UFO çıksın. Satın alacağım yoksa. Ben bu adayı sevmiyorum. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Aa, bunun yarı canı var zaten. Alırım ki ben. Nazar değecek ha. Sihirbaz öldü. Orada duruyor. Onu görebiliyorum. Akşama balık yap. Ne alakaysa artık.
Dostum balık yok ki burada.
Balık yok. Ben mecaz anlamda demiştim. Arkadaşlar ben bu adada kalıyorum ölene kadar. Bu çok iyi. Kılıç çıktı.
Dostum gel dans edelim.
Kılıç çıktı. Bekle, kılıcı almam lazım. Çocuğu öldürmem lazım. Koş.
Nasıl alacağım?
Üstüne basacaksın.
Aldım. Geliyorum.
Dostum.
Nasıl gideceğim onun yanına?
Ayakkabım var bir tane.
Bir tane ama. Bitti. Çok ballıyım. Arkadaşlar kazandım, kazandım.
Dostum çok şanslısın.
Kazandım, oyundan çıktı.
Dostum çok şanslısın.
Biliyorum. Aha, ödül verdi. Bir tane zıplama şeyi. Bir tane. Aa, bir tane. Ne?
Dostum seni ikinci gösteriyor.
Aa, nasıl o birinci? Ben de birinciydim. Beni izleyenler bilir. Naemplay' dansı şudur.
Dostum ben de dans yapacağım. Dostum bana bak.
Benim dansım. Sihirbaz, bu benim dansım.
Dostum danslara gir, orada habire danslar, değişik değişik danslar var.
Bende sadece basit dans var.
Evet, o habire değişiyor.
Ha. Slavi Ramadi, Slavi Ramadi. Bir de para verdi bu arada. Ben bir şey alacağım bununla. 3 tane görünmezlik var.
Dostum öldüm.
Aha, can arttırıcı. He he.
Dostum ben niye hep ölüyorum?
2 tane can arttırıcı aldım. Mesela Sihirbaz bak. Hayır. Arkadaşlar adam bitti ya. Mesleği yapıyorduk ne güzel.
Dostum bence bir sonraki turda açalım.
Ne?
Bence bir sonraki turda başlayalım.
Tamam. Sihirbaz, eğer kazanırsak, ikimiz kalırsak bana sal.
Ben de. Hayır.
Tamam. Kim alırsa. Bunlardan para veriyormuş. Yeni fark ettim. Şimdi bu can arttırıcı ne işe yaradığını biliyorum zaten. Önceden almıştım. Roblox'tan.
Dostum sen nasıl ikinci oldun?
Bilmiyorum. Ama ikimi... Ha, süre bitti. Arkadaşlar süre bitti de bir beni ikinci gösteriyor, onu çözemedim ama ikimizi de birinci olarak gösterdi. Ekran çıktı ya. İkimizi de birinci olarak gösterdi. Ama ikinci nasıl olduğunu bilmiyorum. Çünkü o adamın canı daha azdı. Sihirbaz. Ne oldu sana?
Dostum duvara sıkıştım.
Uçuyor, uçuyor. Uçuyor yıldıza. Bekle.
Trambolin.
Dostum çıkamıyorum.
Arkadaşlar takipçim oyunda. Kerem İzabek. Bakın. Takipçim beni takip ediyor. Sıkı takipçi. Arkadaşlar yeniden doğdu. Oyunda 22 kişi varmış. İnanmıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Arkadaşlar trambolinle zıp zıp ayakkabıyla zıplarsanız böyle oluyor. Sihirbaz bak. Piu. Aa, süresi bitti. Size göstereceğim. Bak sihirbaz. İ bu i i i i i i i.
Harita gözüküyor dostum. Dostum buzun üstünde ışınlancı var.
Ben de öldüm ya.
Nasıl öldün?
Şu karşıdan karşıya geçeyim dedim. Zıp zıpın tam süresi bitti. Tam alanın kenarında. Neyse arkadaşlar burada videomuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Ve bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.